Merhaba, hoş geldiniz. Nihayet ETS 2 için 1.46 kış modumuz çıktı çocuklar. Gördüğünüz gibi kara kış geldi. Kapımıza dayandı. Şimdi bu harita modunu nasıl yükleyebileceğinizi aramıza yeni katılan arkadaşları da düşünerek tane tane anlatmaya çalışacağım. Oldukça basit zaten. Ve bu ekranda gördüğünüz güzel Travego'nun çekimini tamamladım. Şu anda oyuncuyuz biz MOS V1.2 Türkiye haritasındayız aynı zamanda ve kış modumuzda oyuncuyuz biz MOS'un haritasında çalışmakta. İnşallah nasip olursa yarın da bu güzel Travego'nun videosunu YouTube'a yükleyeceğim. Gece işten gelip inşallah yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi modumuzu nasıl kurabiliriz? Onu anlatayım ben size. Toplam 5 tane dosya indirdim. SCS uzantılı ama bunlardan sadece bir tanesini indirseniz de yetiyor. Diğer geri kalan 4 tanesi isteğe bağlı. Bunu aklıma gelmişken ifade edeyim. Şöyle açıklamaya çalışayım. Şuradan. Şimdi bu kış modunu indirdiğiniz zaman size yetiyor aslında. Fakat dilerseniz isteğe bağlı 4 tane daha eklenti var. Karlı yollar ve manzara ekleyen bir tane eklentimiz var. Yolları biraz daha kaygan hale getiren bir eklentimiz var. Ve ıslak görünümlü temiz yollar ekleyen bir eklentimiz var. Bir de araç tekerleklerine don ekleyen, buzlanma ekleyen bir eklentimiz var. Dilerseniz bu eklentileri de isteğe bağlı bir şekilde indirebilirsiniz. Ben hepsinin linkini size YouTube yorumlar kısmında vereceğim. Yine şu kış modu için tüm versiyonların linkini de aynı zamanda yorumlar kısmında vereceğim. Buradaki dosyaları indirdikten sonra isterseniz sadece şunu indirin, isterseniz hepsini indirin. Ben hepsini indirdim. Hepsini indirirseniz şöyle 5 tane SCS uzantılı dosya elde etmiş oluyorsunuz. Bunları kopyalıyorsunuz abi. Kopyalayın abi. Gelin bilgisayarıma. Belgelerime gelin. Euro Truck Simulator 2'ye gelin. Daha önce mod klasörü oluşturmadıysanız ve bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip MOD bir tane kendinize mod klasörü oluşturun. Daha sonrasında mod klasörünüzü açın ve içine bu 5 tane SCS uzantılı dosyayı yapıştırın. Öncesinde tabii ben bu işlemi yaptığım için tekrar bunu yapmayacağım. Bakın benim dosyalarım burada. Kış modlarım. Şimdi mod klasörüne bu dosyalarımızı attıktan sonra oyunun profil ekranına gelelim şimdi.
Otobüsüm yakıyor değil mi? <laughs> Hazır çekimini yaptım. Montajını falan bitirdim. Renderlamasını da yaptım. Sadece YouTube'a yüklenmesi kaldı. İşte onu da inşallah yarın tamam edeceğim. Abi mod yöneticisini açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada bakın çocuklar 1, 2, 3, 4, 5 tane SCS uzantılı kış modumuz var. Tık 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 yapıp sağ tarafa atıyorsunuz. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey şu üstte kalsın. Kış modu bu. Diğerleri isteğe bağlı eklenti. Bir de şu sıralama bu şekilde olsun. Clean ikinci sırada olsun. Frost 3'te olsun. Yine şurada Frost 9.4 var. Akabinde Heavy Winter'da son sırada kalsın. Şu şekilde dizilimini yaptıktan sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Çık abi. Şimdi kış modumuz hakkında bir bilgi vermeye çalışayım size. Şöyle temel bilgi. Yani önceki sürüm 9.3'tü. Fakat şimdiki sürüm 9.4 1.46'ya uyarlanmış versiyonu. Temel özellikler, işte yollar, tarlalar, çim ve diğer birçok doku daha yüksek çözünürlüklü sürümlerle değiştirildi. Ayaz kış havası ve ortamı, yağmur yerine kar ya da karla karışık yağmur, rastgele bulutlu, sisli veya güneşli hava, düşük çözünürlüklü ağaç modellerinin yerini haritalarda yüksek çözünürlüklü olanlarla değiştirildi. Donmuş yol dokuları, kış güneşi, saatler ve sıcaklıklar, gök gürültüsü ve aydınlatma demiş. Tüm harita dereceleriyle uyumlu. Bunun içerisinde tabi Promos da var. Rus haritasıyla uyumlu. Güney bölgesi ve diğerleri ile çalışır demiş. Kış modumuz hakkında temel bilgiler bu şekilde abi. Çıkalım şimdi buradan da. ATS için ne yazık ki henüz 1.46 kış modu çıkmadı. Şimdilik son sürüm 1.45. 1.46 çıktığı zaman da bunu YouTube yorumlar kısmında linkini bırakacağım. Dileyen takipçilerim indirebilir. Şimdi abicim modumuzu aktif ettik. Şimdi bir sür diyelim. Şu kış modumuzun biraz keyfini sürelim. Neredeyiz biz de şu anda? Van'dan çıkmışız, Bingöl'e doğru gidiyormuşuz. Az önce de bahsettim. Şu anda oyuncuyuz biz Mods'un haritasındayız. Otogarlı haritasındayız. Otobüsüm çok güzel değil mi? Çok tatlı değil mi? Çalıştı.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol abla. Otobüste oyuncuyuz biz Mods'un bir otobüsü. Ayrıntılı bilgiyi zaten yarın akşam video aracılığıyla size vereceğim. Şimdilik şöyle bir içeri bir geçelim. Bakın burada yolcularımız da var. Görüyor musun? Şöyle bir gidelim bakalım. Biraz gezelim. Bak cam açıyormuş bak. Üşüyeceğiz. Bak cam bile buzlanmış, görüyor musun? <laughs> Ya. Kara kış geldi. Baksana. Yavaş gidiyorum. Evet. Kış modumuzu yüklemek bu kadar basitti. Aklınıza takılan bir şey olursa tabii YouTube yorumlar kısmından bana elbette ulaşabilirsiniz. Çok efsane bir araç. Yani şimdiye kadar kullandığım en güzel otobüslerden bir tanesi desem sanırım abartmış olmam. Evet, şöyle sağa yanaşalım. Başka bir videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Allah'a emanet olun.